Merhaba değerli dostlar, Son Bilgiler kanalımızın değerli izleyicileri, nasılsınız? Umarım ki çok iyisiniz arkadaşlar. Bugün de sizler için sizlerin sevimlisi olan ünlü oyuncularımız Erkan Meriç ve Hazal Subaşı yepyeni görüntülerini, fotoğraflarını sizler için paylaştılar arkadaşlar. Aşk dolu bakışlarıyla herkesi hayran bırakmış şu güzel oyuncularımız sizlere yepyeni fotolarını paylaşmakta devam ediyorlar arkadaşlar. Umarız ki sizler de bu güzel oyuncuları çok beğeniyorsunuz, çok seviyorsunuz. Kanalımızda daima izlemek istiyorsanızsa kanalımızı takip etmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Videomuzu like yapıp bildirim butonunu açmayı lütfen yaddan çıkarmayın. Kanalımıza abone olmayı yaddan çıkarmayın arkadaşlar. Bunları yaparsanız bizlere çok destek olmuş olursunuz. Şimdilik bizlerden bu kadar. Hoşça kalın, iyi sağlıkla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.